Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber poşe tavuk yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Poşe tavuğumuz için kaynayan suyumuzun içerisine 2 adet kemiksiz tavuk pirzolamızı alıyoruz. İçerisine 2 adet sarımsağımızı ilave ediyoruz. Güzel bir aroma vermesi için karabiberimizi ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Altını kısıyoruz ve 20 dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Ben tavuk göğsü yerine tavuk pirzola kullanmayı tercih ettim. Çünkü tadı daha güzel oluyor. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. 15 dakika kadar kaynayan pirzolamızın altını kapattık. Şimdi soteleme işlemimize geçiyoruz. Tavamıza 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. 1 adet kuru soğanımızı tavamıza alıyoruz. Soğanlarımızı bu şekilde öldürüyoruz. Soğanımızı öldürdükten sonra yeşil sivri biberlerimizi tavamıza alıyoruz. Hafif çevirdikten sonra kapya biberlerimizi de ilave ediyoruz. Kapya biberlerimizi de soteliyoruz. Bu tarifte 3 adet sivri biber, 2 adet kapya biber kullandık. Malzemelerimizi öldürdükten sonra 1 adet kabağımızı da ilave ediyoruz. Malzemelerimiz iyice pişene kadar soteleme işlemimize devam ediyoruz. Sebzelerimiz sotelenirken biz de hazır olan poşe tavuğumuzu kesiyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde kalın kalın dilimliyoruz. Sebzelerimiz sotelendi. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket kremamızı ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde malzemelerimizle karıştırıyoruz. Kremamızı karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra dilimlemiş olduğumuz poşe tavuklarımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz ve yemeğimizi servise hazırlıyoruz. Poşe tavuk servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.